Adventure İstanbul'dan merhabalar. Değerli motorcular, bugün ABS'li motor nasıl anlaşılır'ı konuşacağız. Neden konuşacağız? Çünkü özellikle yeni başlayan arkadaşlar satış sitelerinden motosiklet bakıyorlar. Orada gördüğümüz kadarıyla özelliklerden ABS'li, evet, seçilmiş motosikletler oluyor. Fakat satın almaya gittiğinizde aslında motosiklet ABS'li değil. Satıcı bile bilmiyor motorun ABS'li olmadığını. Hatta ABS sisteminin ne olduğunu bilmeyen birçok motorcu çıkabiliyor. Ben ABS'li bir motosiklet istiyorum, güvenli olsun. Fakat ABS'nin gözle görüldüğünde nasıl bir şey olduğunu henüz bilmiyorsam bunu nasıl anlayabilirim? Bunun bir ihtiyaç olduğunu çok fazla yeni başlayan arkadaşımızdan gördük ve bunu konuşalım istedik. Bir kere şu, ABS motosikletimizin güvenle fren yapmasını sağlıyor. Bizim düşmemizi engelliyor. Doğru dozajlamamızı sağlıyor freni. Biz dozajlayamadığımız zaman makine elektronik ve mekanik olarak freni doğru dozajlıyor ve bizi en kısa sürede durduruyor, hem de tekerlerimizin dönmesini sağlıyor. Peki bu sistemin gözle görünür kısmı nerede? Buna baktığımızda görüyoruz. Bir, öncelikle ABS'nin bir okuyucu çemberi var. Bazen çok küçük, bazen çok büyük. Nerede oluyor bu okuyucu çember? Bir tanesi ön jantımızda, diğeri arka jantımızda oluyor. Ön jantımızın ortasında bazen bir su bardağının üst çapı kadar, bazen daha da büyük, belki bir tatlı tabağı büyüklüğünde göz göz kesilmiş bir çember oluyor. O ABS okuyucusu. Markaya ve modele değişiyor. Ve tekerin dönüşünü ABS sensörü, eski adıyla müşürü, buradan okuyor. Peki o çemberin hemen gözünün dibinde siyah böyle baş parmağımız kadar bir parça okuyucu göz oluyor ve o kablo oradan çıkarak motorun ABS beyninin içerisine giriyor. Bazen çember olabilir, okuyucu çember olur fakat kablo olmayabilir. O zaman bu sistemi iyi görmek gerekir. Aynısı arkada da var. Fakat arkadaki genelde daha da küçük olabiliyor. Peki ABS var ama sistem çalışmıyordur aslında. Beyni bozuk, okuyucu bozuk bir şey var. Çember yamulmuş. Mesela özellikle ABS okuyucu çemberini tazikli basınçlı tabancayla yıkanmaktan kaçınmak gerekiyor. Çünkü o basınç o çemberi yamultursa okuyucunun o ritimli jant dönüşünü okuyamaması sorunuyla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla göz, optik göz okuyamaz ve ABS sistemi sürekli ışık yanar. Dolayısıyla basınçla yıkamaktan kaçınmak gerekiyor. Peki acaba satın aldığım ikinci el motosikletin ABS sistemi çalışıyor mu? Çok basitçe ve güvenle deneyebiliriz. Arka ABS'yi böyle birinci viteste 10-15'e kadar çıkarak hızlandığımızda, sertçe bastığımızda arka ABS devreye giriyorsa, yani tak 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 hissederiz, bu özellikle fren pedalımıza vurur o. Bunu hissederiz, ha ABS devreye giriyor demektir. Ama 15'te gidiyorken bile teker kilitlenip kızak yapıyorsa, cart diye bir kızaklıyorsa o zaman demek ki ABS sistemi aslında bozuk ve çalışmıyor. Şu sorulabiliyor. Efendim ABS ışığı yanıyor. Motoru çalıştırıyorum, yanar. Evet, ABS ışığı yanarsa bu şu demek. Henüz sistem devrede değil. Genellikle 8 ya da 10 kilometre hızdan sonra ABS sistemi devreye giriyor. İlk başta yanması normal. Ben 20'ye çıktım hala ABS ışığı yanıyorsa sistem devre dışı demektir. Dolayısıyla o ilk başta yanıyor olması bizi endişelendirmesin. Sönmezse ve hala yanmaya devam ediyorsa o zaman motorumuzun, denediğimiz motosikletin ABS sisteminde bir problem var demektir. Adventure İstanbul'dan hoşça kalın.